Hoş geldiniz. Canlı yayında rahatsızlanıp bayılan Tayyip Erdoğan'ın problemi midesini üşütmesi değil. Peki nedir derseniz dün gün boyu yaptığım araştırma bilgilerini birazdan aktaracağım. Ancak önce dövizdeki büyük yangına dikkat çekmek istiyorum. An itibarıyla şaka değil, yedi sekiz ayrı dolar fiyatı var. Nasıl derseniz Merkez Bankası kuru var, bankalar arası kur var, çarşıya satış kuru var, çarşıdan alış kuru var, döviz borcu olana ayrı kur var, yurt dışından döviz getirene özel kur var. Var oğlu var. Bakın Türkiye'de böyle bir şey ilk defa oluyor. bin dokuz yüz yetmişlerdeki döviz tablosu bile bu kadar çeşitlilik ve de kaos içermiyordu. Bunun manası eşittir dövizin geri sayımda ve patlamak için seçim gününü beklemesidir ki bunu herkes biliyor, kabul ediyor. Fiyatlar arasındaki fark da bir lirayı aşmış durumda. İktidarın bu büyük tehlikeye karşı tek yaptığı ise seçim gününe ulaşmak için baskı kurmasından ibaret. Kamuoyundan gizliyorlar. Döviz bittiği için Merkez Bankası şimdi de altınlarını elden çıkarmaya başladı. Son bir haftada iki buçuk milyar dolarlık satış yaptılar. Devlet kurumu BOTAŞ bile Merkez Bankası'ndan döviz alamadığı için Tahtakale'den döviz topluyor. Hadise o kadar vahim. Dövizdeki çoklu fiyat olayı epeydir batık olan Arjantin'de de uygulanıyor. Orada da sektörlere göre farklı fiyatlamalar var. Keza bankalardan günde iki yüz dolar çekebilme sınırı uygulanıyor. Değerli dostlar, bu süreçlerin kaçınılmaz sonu serbest kurdan vazgeçilip sabit kura geçilmesidir ki seçim sonrası Türkiye'de olacak olan budur. Tayyip Erdoğan tekrar kazanırsa sadece sermaye kontrollerine gidilmeyecek, aynı zamanda bankalardaki döviz mevduatları belli bir fiyat üzerinden Türk lirasına çevrilebilecek. Özellikle kur korumalı mevduatın döviz olarak iade edilmeyeceği başkentte dillerdedir. Merkez Bankası rezervinden son dakika bilgisini de aktarayım. Rezerv eksi altmış sekiz milyar dolardır.
Görüyorsunuz her geçen gün uçuruma bir adım daha yaklaşılıyor. Özetle seçimden sonra döviz ve ekonomik vurgun tufanı yüzde yüzdür. Öyleyken muhalefet Millet İttifakı partileri eşikte olan bu büyük tehlikeye karşı kamuoyunu, halkı uyarmıyor. Bu uyarı yapacağına kimlik tartışmaları gibi oy karşılığı olmayan konularla uğraşıyorlar. Lakin o tartışmalar Tayyip Erdoğan'a yarıyor. Nitekim bizim Alevilik diye dinimiz yok, İslam diye dinimiz var diyerek hedef seçmen kitlesini konsolide etmeye başladı. An itibarıyla Kemal Kılıçdaroğlu üç puan öndedir fakat bu fark seçim ikinci tura kalırsa ne olur tartışılıyor. İktidar dün uçuşa geçen kırmızı et fiyatlarını bile seçime kadar zorla dondurdu, sabitleştirdi. İfade etti muhalefet bütün bu dramatik olanlara karşı Tayyip Erdoğan yolcu gidiyor algısını bir türlü tam olarak yerleştiremedi. Kemal Kılıçdaroğlu'nun İmamoğlu ve Mansur Yavaş'la yaptığı kampanya etkili olurken Meral Akşener, Ali Babacan ve Ahmet Davutoğlu etkisizdirler. Meral Akşener demişken Soner Yalçın'ın gündeme getirdiği eşcinsel ünlü aday konusunda Fethullahçılar bu haber İYİ Parti'ye yapılmış operasyon gürültüsünü çıkardılar. Çok bilinen sözdür, dinime küfreden bari Müslüman olsa. Yahu bu Fethullahçılar değil miydi Deniz Baykal'a kaset kumpasları kuran? Bu FETÖ değil miydi Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcılarının mekanlarına gizli kameralar monte edip görüntülerini piyasaya saçan? Cevheri Güven değil miydi bu seks kasetlerinin imamı olan ve bu sebeple arandığı için yurt dışına kaçan terörist? Yine Fethullah Gülen değil mi hakkında soruşturma yürüten Devlet Güvenlik Mahkemesi savcısı Nuh Mete Yüksel'e cilveli avukat kadın gönderip kayda aldıran ve o kayıtla şantaj yapıp hapse girmekten kurtulan? Daha bunlar gibi onlarca alçaklığı yapanlar şimdi İYİ Parti'ye eşcinsel aday üzerinden itibar operasyonu yapılıyor diyorlar. Bakın bu ülkede mevcut olan bütün alçaklıkların, bütün ihanetlerin patenti Fethullah Gülen çetesine aittir. Bırakın önüne gelenin yatak odası görüntülerini çekmeyi, devleti yönetenleri bile kayda aldılar. Kozmik oda bilgilerini P K K ile Türkiye düşmanları devletlere, mesela Yunanistan'a servis edip yüzlerce devlet görevlisinin öldürülmesine sebep oldular.
Keza yargıyı iğdiş etmekten kendilerine muhalefet edenleri hapse atmak, hatta Haydar Meriç örneğinde olduğu gibi öldüren yine bu katil çetedir. İşte o örgüt şimdi eşcinsel görüntüleri olan İYİ Parti adayına sahipleniyor. Neden derseniz İdris Naim Şahin gibi Fethullahçılar İYİ Parti'de liste başı olduğu için. Bakın bizim yıllar yılı duruşumuz, arşivimiz nettir, ortadadır. Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanmasının Türkiye için çok daha iyi olacağını düşünüyor ve bu sebeple Kemal Bey'i açıktan destekliyoruz. Ancak Fethullahçılar denen casus örgütüyle cennete bile gitmem. Çünkü bunların din, iman, ahlak ve insanlıkla alakaları yok. on beş Temmuz'da yüzlerce insanı katleden bunlar, polis özel harekat merkezini bombalayan bunlar, en komiği bu çetenin demokrasi demesidir. Hiçbirinin bağımsız, özgür, şahsi iradesi yok. Fakat demokrasiyi ağızlarından hiç düşürmüyorlar. Tamamı her gün Allah ile konuşuyorum diyen bir manyağın esiri ve mankurtudur. Fethullah Gülen'i eleştirmeyi Allah'ı inkar etmenin ötesinde görüyorlar. İlaveten Tayyip Erdoğan'ın tek adam olmasının önünü açan ve alan temizliği yapan yine bu emperyal çete. Ben Deniz Feneri olayında zekat hırsızlığı yapıldı diyerek Tayyip Erdoğan'ı eleştirirken, yerden yere vururken FETÖ'cü savcılar, hakimler beni hapse mahkum ettiler. Değerli takipçilerim, gelelim Tayyip Erdoğan'ın canlı yayında bayılması olayına. Önce Sayın Erdoğan'a geçmiş olsun diyorum, zira sağlık insani bir şey. Ancak devleti yönetenlerin sağlıkları bütün dünyada haberdir. Nitekim Erdoğan'ın rahatsızlığı dün bütün dünya medyasında yer aldı. Bizim gibi tek adam rejiminde devlet başkanının sağlığı çok daha fazla önem taşıyor. Çünkü bizde Amerika Birleşik Devletleri'nde olduğu gibi seçilmiş bir başkan yardımcısı yok. Allah korusun Tayyip Erdoğan'ın başına bir şey gelse ülkeyi seçilen değil atananlar yönetecek. Önceki akşam Kanal yedi ve Ülke T V ortak yayınında Erdoğan program anında kendinden geçip bayıldı ki bu durum malum eyvah eyvah panikleriyle kanıtlıdır.
yirmi dakikalık bir ara sonrası dönüş ve yayın kapatıldı ki Erdoğan'ın o süreçte verdiği görüntü sağlığı açısından iyi değildi. Rahatsızlığının gerekçesi olarak bizzat Erdoğan tarafından yapılan açıklama A K P'li Cumhurbaşkanı'nın midesini üşütmesi şeklinde. Dün hadiseyi bütün cepheleriyle araştırdım. Konuştuğum gastronomi uzmanına göre midelerini üşütenlerde mide ağrısı, bulantı, kusma, hafif ateş, baş ağrısı, halsizlik, karın şişliği, ishal ya da kabızlık söz konusu olabiliyor. Lakin bayılma hiç görülen bir şey değil. Oysa Tayyip Erdoğan kendinden geçip bayıldı ki bunu daha önceleri de hatırlayacaksınız yaşamıştı. Maalesef saray bu konuda açık değil, şeffaf değil. Erdoğan'ın sağlık bilgileri büyük devlet sırrı olarak saklanıyor. Amerika Birleşik Devletleri'nde başkanın kan rapor sonuçları bile internetten yayınlanıyor. Bizde ise değil açık bilgi, Tayyip Erdoğan son yıllarda hastaneye bile gitmiyor. Sağlık hizmetleri sarayın alt katına inşa edilen tam teşekküllü hastanede verilip sonuçlar orada saklanıyor. Oysa bunu yapmak yerine açık bilgi verilse söylentiler önlenmiş olacak. Bütün Türkiye biliyor, Tayyip Erdoğan uzun zamandır hasta. Kolon kanseri bağlamında iki kere ameliyat olduğu ortada. Yürümede bile zorluklar çektiği ve bu durumun birkaç kere ekranlara bile yansıdığı malumunuz. İşte bütün bu hastalık geçmişi basit bir rahatsızlık durumunda bile spekülasyonlara neden oluyor. Önceki akşam yaşanan bayılma için de iddialar şöyle. Tayyip Erdoğan'ın kanseri dönem dönem metastaz yapıyormuş ve bu duruma müdahale edilip kortizon tedavileri uygulanıyormuş. Seçim sürecinde bulunulduğu için Erdoğan hasta algısı oluşmasın ve de seçmen etkilenmesin diye konu bugünlerde geçiştirilecek. Fakat Tayyip Erdoğan'ın hasta olduğu ortada ki bu hal A K P içinde bilindiği için Numan Kurtulmuşlar, Süleyman Soylular, Mustafa Şentoplar ve Hulusi Akarlar Erdoğan sonrası için gizli bir mücadele içindeler. Bu arada astrologlardan birinin iki hafta önce seçime yakın Cumhurbaşkanı adaylarından biri vefat edecek şeklindeki açıklaması türlü türlü yorumlara sebep oldu.
Biz Sayın Erdoğan'a tekrar geçmiş olsun diyoruz. Lakin ciddi sağlık sorunları ayan beyan ortada olan birinin Türkiye'nin devasa sorunlarına, dertlerine nasıl derman olacağını da kestiremiyoruz. Sevgili izleyicilerim, siyasi gündemin diğer başlıklarına gelirsek, T R T'de önceki gün bir terörist vardı. Duran Kalkan isimli P K K kurucusu bu teröristin ekrandan gösterilmesi yasalara göre suç, lakin söz konusu A K P çıkarı olunca yasa tanıyan yok. İktidarın bu gibi türlü ayrıcalıkları var. Maazallah o terörist Fox T V kanalına çıksaydı kıyametler koparılırdı. Bu arada Hizbullah yani Hüdapar anayasanın ilk dört maddesi olmamalı açıklamasını yaptı. Öyleyken Devlet Bahçeli suskun. Aynı Devlet Bahçeli M H P ile beraber olursak büyük balık küçük balığı yer diyen Tayyip Erdoğan'a da kayıtsız. Ondan sonra M H P müdüründen, genel başkanından Vatan Millet Sakarya. Tabi yerseniz. İstanbul'dan ilginç bir haber daha. Sultanbeyli'de C H P adına iktidar olursak Apo'yu serbest bırakacağız, türbanı yasaklayacağız diye broşürler bastırıp dağıtanlar C H P örgütü tarafından tespit edildi, ifşa edildi, şikayet edildi. Şaka değil, Cumhuriyet Halk Partisi adına basılan bildiri ve afişlerle C H P'ye, Kemal Kılıçdaroğlu'na kara çalınmaya çalışılıyor ki siyasal İslamcılar böyle şeyleri hep yapar. bin dokuz yüz doksan beş seçimlerinde Mesut Yılmaz'ın montajlı mason yemini fotoğraflı milyonlarca gazete dağıtılarak kıl payı birinci olmuşlardı. Mahkeme seçim sonrası bu komployu açığa çıkardı, montajlı dedi fakat iş işten geçmişti, yani seçim çoktan bitmişti. Buradan hareketle bu seçim öncesinde de böyle şeylere hazırlıklı olunmalı. Tuhaf bir başka haber Ali Babacan'dan. Televizyonda dedi ki, tabanımızın en az yarısı Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy vermeyecek. Deva'nın oyu zaten yüzde bir, <laughs> yarısını çıkarırsanız geriye bir şey kalmıyor. Önce Ahmet Davutoğlu'nun halam C H P'ye oy vermeyecek açıklaması, hemen akabinde Babacan'ın bu sözü, söyleyin Millet İttifakı'nı sabote etmek değil mi? Madem öyle cevap verilsin. Bunlar niye Millet İttifakı'na alındılar? Neden seksen ismi C H P listelerinden aday yapıldı? Niçin Sadullah Ergin gibi Fethullah yardakçılarının aday yapılmasına itiraz edilmedi? Demek ki aylardır bunlara boşuna itiraz etmiyormuşuz. Noktalarken videolarımı çevrenizde paylaşın ve lütfen beğeni butonuna basın.